Biz aşağı yukarı 4-5 gün evvelsinden trafikten de belli çok yoğunluk var. Arife Bayram çok yoğun geçecek. Bütün otellerin kapasitesi herhalde doldu diye düşünüyorum.
Bodrum'daki nüfus kaça ulaştı?
Zaten kış döneminde 400 bin civarındaydı. Normalde burada yaşamı olan, yazın evi olan, yazlık olarak kullanılan da herhalde tahmin ediyorum 1 milyon civarına ulaşmıştır. Artık turistlerle kaç olacak onu da göreceğiz.
Peki sezon nasıl geçecek? Bayram evet böyle üst seviyede geçiyor da sezon nasıl olacak?
Sezon geçen senelere göre yüksek geçecektir. Tahminimiz öyle. Umudumuz da öyle diyelim. Yani pahalılıklardan şikayet edenler de var ama gene de sezon iyi geçecek.
Adana Pozantı yolu çok yoğun. Ondan sonra Aydın istikametiyle Söke arası zaten yoğun. Ama en son artık Milas'ta başladık trafiğin yoğunluğu. Normalde bizim hareket saatimiz geldi şu anda. Daha Güvercinlik'teyiz.
Kaç dakikada geldiniz Milas'tan buraya?
Milas'tan buraya 50, 57 dakikada geldik.
Yaklaşık 20 kilometre burası.
Aynen. Evet.
Normalde Bodrum'a o sırada gelmiyor ama siz Güvercin'e o sırada geldiniz.
Hayır, 45 dakikada Bodrum'a giriyoruz ama 57 dakikada buraya geldik. Bugün bayağı trafik yoğun.
Yolcular nasıl? Kaç yolcu vardı?
Yolcumuz şu anda iyi.
Talep güzel miydi?
Araba dolu zaten. Araba dolu.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kurban Bayramı ülkemize, İslam alemine hayırlı olsun inşallah. Bodrum'umuza hayırlar gelsin. Kıymetli Bodrumların ve bayramda Bodrum'u tercih edenlerin, misafirlerimizin huzur ve güven içinde Bodrum'da yaşamaları için bayram tedbirleri aldık. Polisimizle, jandarmamızla, sahil güvenliğimizle, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, ilçe belediye başkanımız, zabıtamızla hep birlikte önlemler aldık. Jandarmamız 26 asayiş timi, 33 araç, 7 trafik timi, 1 uyuşturucu arama köpeği, 1 bomba arama köpeği, 1 drone, 150 personelle hizmete hazırdır. Her an alandadır. Polisimiz 11 yaya devriyesi, 2 tim hazır kuvvet, 20 sivil ekip, 4 resmi ekip, 345 personelle 37 ekiple göreve hazırdır. Görevini devam ettirmektedir. Sahil güvenliğimiz ise 10 sahil güvenlik botuyla bütün deniz sınırlarımıza asayiş ve güvenliğe yardımcı olmaktadır. 98 personele güvenliğimize katkı sağlamaktadır. Zabıtamız 20 araç, 140 personelle güvenlik tedbiri almaktadır. Toplamda 86 araç, 733 personel, 86 araç, 733 personelle asayişi sağlamaktayız. Ben Bodrum'un şu anda ciddi bir doluluk oranında olduğunu söylüyorum. Yine yerlerimiz vardır. Misafirlerimizi bekliyoruz. İnşallah kazasız belasız Bodrum'un da olmalarını istiyoruz. Bir de başka bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar.
Bodrum'da <laughs> genelde medyada şey çıkıyor böyle lahmacun fiyatları ile ilgili. Ben onun bir arkadaşlara fiyatlarını aldırdım 13-16 yerden. Ya ortalama 130-150 lira. Çoğu işte 150-200 bandında. Bazı yerlerde de bazı çok farklı nitelikli olan yerlerde de biraz daha yukarıya kadar çıkıyor. Lahmacun fiyatlarımız ülkenin her yerinde olduğu gibi Bodrum'da da makul fiyatta da 150'ye 200'e lahmacun yeniliyor. Ayranla beraber 200-250'ye insanların karnını doyurabiliyor. Ben geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Şu anda Bodrum'a her gün 70 bin araç giriyor şu anda.
3 günde kaç araç girdi efendim?
3 günde yani birinci günü, ikinci günü de sayarsak 200-250 bin araç girecektir. Yani 1 milyon nüfusu her zaman her an aşacağız. Öyle sanıyorum. Evet.
Ha, abi yayına devam ediyor musunuz vermeye? Çıkayım mı?
Murat Bey, bir şey yapacak mıyız tekrar? Bırak abi. Bir şey yapacak mıyız tekrar?
Tamam. Onu montajlayabilecek misin?
Efendim hoş geldiniz. İyi bayramlar diliyoruz. Nasıl geçti yolculuk? Thank you. Evet, tamam. Çikolatamızı verelim. Evet.
Buyurun.
Çikolatam. Evet. İyi bayramlar diliyoruz. Hoş geldiniz.
Ya yabancıyız da yine işten geliyoruz.
Tamam ya bir şey demiyoruz ya, şey diyoruz ya.
Hoş geldiniz kaymakamımız.
Hoş geldiniz diyoruz ya kaymakam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam ha, iyisiniz değil mi? Hadi çikolata verelim arkadaşlar hadi. Ha, tamam mı? Trafik için değil. Tamam mı? Nerede ikamet ediyorsunuz burada? Yok burada diyorum. Burada otele mi geliyorsunuz? Olur. Hayırlı yolculuklar.
Sen çok yakın durma bana.
İyi bayramlar.
Fotoğraf çekeceğim mi? Yok abi ben şu an görüyorum. Kaymakam görüntüsü kurtarma lazım.
Ya ben ilçe kaymakamı. Hoş geldiniz.
Sağ Gayet güzel, sağ olun.
Yolculuk nasıl geçti? Nereden geliyoruz?
Biz esasında burada oturuyoruz.
Öyle mi?
Milas'a kadar gittik.
Ha tamam iyi.
Milas dönüşündeyiz.
Ha, öyle daha iyi olmuş. Olur. Ha, iyi bayramlar diliyoruz.
Çok mutlu olduk.
Tamam.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz size.
Hayırlı bayramlar. Evet. Tamam. Hayırlı bayramlar. Tamam. Oldu. İyi görüşürüz.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim.
Tamam. Tamam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Ben kaymakam, ilçe kaymakamı. Yolculuk nasıl geçti? Nerede? İstanbul'dan mı? Evet. Hadi çikolata ikram edelim arkadaşlar.
Kaç saatte geldiniz? 5 saatten buraya. İyi İstanbul'dan. Evet. Başarılar diliyoruz. İyi yolculuklar, iyi bayramlar. İyi bayramlar diliyoruz. İyi bayramlar diliyoruz. Tamam.
Yok, ben tek alacağım sana abi. Ses parazit yapıyorum ben. Frekans olduğu için.
Bugün bu nazar değdi değil mi?
Vallahi benim bir